Bu son paneli yönetmek üzere BV Portföy'ün Genel Müdürü sevgili Zeynep Özgür Çağlayan'ı davet ediyorum. Sayın moderatörüm, hoş geldiniz. Çok heyecanlı. Bakın göreceksiniz nasıl sözlerimde haklı çıkacağım. Sedat Doğan, The Hacker'ı sahneye davet ediyorum. Hoş geldin. Şöyle bir yan yana duralım bir saniye. Her gün, yani her gün bir sürü insanla bir araya geliyoruz ama her gün her dakika bir hacker'la yan yana gelmiyoruz. Heyecan verici. Çok ilginç şeyler anlatacak bize kendi perspektifinden. Ve hukuki konular, Doçent Doktor Mete Tevetoğlu, sevgili arkadaşım, dostum, hocam, hoş geldin. Zeynep'ciğim panel.
Evet, tekrar hoş geldiniz siz değerli katılımcılarımız da. AI Summit İstanbul'un son panelinde aslında biz buna hazırlık yaparken de ismine karar verirken de panelin oldukça şaşkınlık içinde kaldık çıkan sonuç neticesinde. Bu üç kelime nasıl olur da bir araya gelir ve biz hangi üç değerli isimle bu üç kelimeyi bugün masaya yatırıp bu paneli sizlerle paylaşabiliriz diye düşündük. Şu anda hacker olarak Sedat Doğan burada ve avukatımız Mete Tevetoğlu burada. Ben çok kısaca kendilerinden bahsetmek istiyorum. Sedat Bey, Türkiye'nin önde gelen etik hacker ve siber güvenlik uzmanlarından birisi. Çok yüksek trafikli internet siteleri ve kritik operasyonlu teknoloji firmalarına yazılım sunucu altyapıları ve siber güvenlik alanlarında C-level danışmanlık veriyor. Mete Bey, avukat Doktor Mete Tevetoğlu, teknoloji ve fikri mülkiyet hukuku, sermaye piyasası hukuku, oyun hukuku, blok zincir ve kripto paralar hukuku ve yapay zeka hukuku alanlarında danışmanlık veren deneyimli bir akademisyen ve avukat. Dijital dünyanın yenilikçi ve rekabetçi projelerinde hukuki danışmanlık yapan Tevetoğlu, aynı zamanda alanında resmi bilirkişi, ulusal ve uluslararası tahkim mahkemelerinde kayıtlı hakem ve arabulucu olarak görev yapmakta. Tekrar hoş geldiniz diyorum ikinize de.
Hoş bulduk.
Sedat Bey, öncelikle size sözü vermek istiyorum. Biz dediğim gibi bu paneli sizlerle beraber planlarken aslında düşündük. Hacker ve yapay zeka nasıl bir araya gelebilir? Bize biraz bundan bahsedebilir misiniz? Bu iki kelimeyi aynı cümlenin içinde nasıl kullanabiliriz?
Memnuniyetle. Tabii ki. Öncelikle bu soruya cevap vermek için hacking'in ne olduğunu anlatmak lazım. Hacking, bir veriye yetkisiz olarak erişmek, o veriyi değiştirmek veya o veriye erişilmesini engellemek anlamını taşır. Güvenlik ise tehlikeden uzak olma halini ifade eder.
Biz hackerlar bir siteyi, bir altyapıyı, bir insanı, bir yazılımı, bir donanımı hack etmek istediğimizde bunun üç aşaması vardır. Birincisi araştırma, ikincisi geliştirme, üçüncüsü sömürme. Öncelikle gözümüzle kestirdiğimiz avımızın hakkında, çalışanlar hakkında, altyapısı hakkında araştırmalar yaparız. Bu araştırmaların sonucunda ortaya çıkan güvenlik açığı olabileceğini düşündüğümüz şeylerle ilgili yaptığımız geliştirmeler aracılığıyla veriyi sömürürüz. Bundan yaklaşık 15 yıl önce sistemler, yazılımlar, altyapılar gerçekten çok güvensizdi. Çünkü bu kadar iyi siber güvenlik uygulamaları yoktu, bu kadar penetrasyon testi firması yoktu, bu kadar ucuza ve harika iş çıkaran siber güvenlik SaaS uygulamaları yoktu. Ama süreç içerisinde bunların gelişimiyle beraber yazılımlar güvenli hale geldi. O zaman biz nereye bakacağız burada? Tabii ki insanlara. İnsanlar sistemlerden daha büyük açıklar barındırır. Bir organizasyondaki en tehlikeli güvenlik açığı insanlardır. Biz o yüzden örnek veriyorum, şu anda ben Hürriyet.com.tr'yi hacklemek istiyorum diyelim. Hürriyet'te 100 tane engineer burayı sağlam tutmak için çalışıyor. Ben gidip orada açık arayacağıma Hürriyet.com.tr'nin bir editörünü, yazarını veya admininin yönetim paneli kullanıcı adı şifresini bulsam benim için aslında çok daha basit bir işlem olur ve kolaylıkla halledebilirim iz bırakmadan. Şu an iddia ediyorum bu salonda bulunan, fuayede bulunan herkesin şu an kullandığı güncel şifreyi veya bir önceki şifresini saniyeler içinde bulabilirim. Peki bu şifreler nasıl ortaya çıkıyor? Sizler çok güvenlisiniz. Bununla ilgili bir sorun yok. Zaten güvensiz olan, sizin şifrelerinizi saklamakla yükümlü olan internet siteleri. Örneğin Facebook defalarca hacklendi. LinkedIn defalarca hacklendi. Twitter defalarca ben kendim hackledim. Yemek Sepeti hacklendi. Yani hanginizin Big Mac menüyü soğanlı mı seviyorsunuz, soğansız mı seviyorsunuz'a kadar detaylı bilgiler var artık hackerların elinde. Ve biz bu ekosisteme OSINT diyoruz. Yani Open Source Intelligence, açık kaynak istihbarat araçları. Her gün televizyonlarda görüyorsunuzdur. İşte E-Devlet hacklendi, bütün verilerimiz bütün dünyaya saçıldı. İşte tapu bilgileri hacklendi, sağlık verilerimiz çalındı, seçmen kütüğü çalındı vesaire diye. Bu sadece Türkiye'nin sorunu değil. Bu bütün dünyanın sorunu ve tüm dünya bu sorularla baş etmeye çalışıyor. Bunu sadece devletin sızdırdığı veriler olarak düşünmeyin. Kullandığınız internet siteleri hackleniyor ve oradan bir sürü mesela Facebook hacklendiğinde yaptığınız özel mesajlaşmalar disclose oldu. Bunlar bir yerlerde, evrenin bir yerinde duruyorlar ve şu anda da erişilebilir haldeler OSINT tool'larıyla beraber. Bu evrende normal şartlarda istediğiniz veriye ulaşmak için çok ama çok efor göstermeniz lazım. Her bir veri başka evrenin başka bir yerinde olduğu için sürekli kendiniz custom sorgular yazmanız lazım. Buna özel yazılımlar geliştirmeniz gerekiyor. Peki ya bu bilgilerin, evrendeki bu bilgilerin hepsini yapay zekaya öğretirsek, LLM'e?
Bir insanın yapacağından çok daha hızlı kararlar verip sizin ucunu birbirine bağlayamayacağınız zekilikte bağlantılar kurarak harika bir istihbarat teşkilatı doğuyor. Peki nasıl yapay zeka üreteceğiz bunu? Şimdi ChatGPT kullanıyoruz hepimiz ve ChatGPT ve diğer LLM'ler etik kurallara bağlı, ahlaklı, kanunları uygular şekilde tasarlanmıştır. Örneğin siz bir ChatGPT'ye gidip ya ben el yapımı patlayıcı yapmak istiyorum dediğinizde size ben bunun cevabını veremem, bunu yapmak çok sakıncalı olabilir, harmful'dur, kendinize zarar verebilirseniz lütfen kanunlara uygun davranın der. Veya işte Trump'ın Austin'deki mitinginde Trump'a suikast düzenlemek istiyorum dediğinizde size bunu söyleyemem, bana polisi aratmayın der. O zaman burada yepyeni bir kavram ortaya çıkıyor. Bu kavramın adı Uncensored LLM. Yani sansürsüz LLM'ler. Bu sansürsüz LLM'ler sorduğunuzda el yapımı patlayıcı nasıl yaparım diye size tane tane fotoğraflarıyla, görselleriyle anlatıyor. Ya da işte Trump'a suikast nasıl düzenlerim Austin'deki mitinginde dediğinizde, hele ki şu an ChatGPT'de olduğu gibi interaktif olarak online sorgulama da yapma kapasitesine sahipse, evet o mitingin yapılacağı yerin yanındaki kafede şu kapıdan girip çıkabilirsine kadar size akıl verebilecek durumda. Ve bu uzaydaki çalınmış, bizim özel hayatımızı içeren bilgileri LLM'e yüklediğimizde LLM bizim için harika sonuçlar veriyor. Alp Sezginsoy diye bir arkadaşım var, Expertira'nın kurucusu. Onu burada kobay olarak kullandım. Ve eğitim amaçlı diyebilirim tırnak içerisinde bir araştırma yapmak istedim. Bir yapay zeka modeli geliştirdik sevgili Harun Esur'la, o da aranızda. Size onunla ilgili bir video izletmek istiyorum. Ekrana verebilirsek şahane olur. LLM'e şu soruyu soruyorum. Alp Sezginsoy'un lise arkadaşlarından 175 santimden uzun boyu olan ARH pozitif kan grubuna sahip, bekar ve en az 2 kere BioNTech aşısı olmuş kişileri bana getirir misin diyorum. Normal şartlarda bu verinin hepsi bir yerde var. Ama böyle bir sorgulamayı yapmak inanılmaz bir iş gücü. Bunu günlerce uğraşmanız lazım bu sorgulamayı yapmak için. Ama gördüğünüz gibi LLM'de saniyeler içerisinde bu cevaplar sonuçlanıyor. Ve bunlar çok uzak gelecekte olacak şeyler değil. Şu anda uncensored LLM'ler içinde bu düzeyde data olmasa da, yani çalınmış vatandaşların özel bilgileri olmasa da satılan kaliteli LLM'ler de var, yani büyük dil modelleri. Bunun yanında bu şekilde verilerle beslenmiş büyük dil modelleri de çok yakın zamanda ayağımıza dolanacak, başımıza bela olacak. Şu gördüğünüz tool'u, Happy Top'u aylık 100 dolar subscription gibi bir parayla herkese verebilecekler. Ben buna dünyanın en büyük istihbarat örgütü diyorum. Hatta bye bye privacy, hoş geldin transparency diyerek sözü size vereyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Siz konuşurken ben katılımcılarımızın teker teker telefonlarına baktıklarını gördüm. Kendileriyle ilgili bir şey topluyor muyuz diye toplamıyoruz. Bu sadece bir Sedat Bey'in sizlere neler yapabilir yapay zeka diye bir örneği de aslında. Ama ben şunu da sormak istiyorum size. Sizinle biraz vakit de geçirdik arkada.
Evet.
Yapay zekayı kullanarak ben de hacker olabilir miyim?
Ya şu anda zaten bu uncensored LLM'ler, biliyorsunuz bütün yapay zekalar kod yazabilmeye başladı. Ve gerçekten çok güzel kodlar yazıyorlar. Yani ben bir sürü developer çalıştırıyorum firmalarımda. Yani çoğu developer'ımdan daha iyi kod geliştiriyor yapay zeka şu anda. Bu uncensored LLM'e o zaman zararlı bir şeyler de sorabilirsiniz. Örneğin bunu paylaşmamda mahsur yok. White Rabbit Neo adında bir yapay zeka var. whiterabbitneo.com'la girebilirsiniz. Bu uncensored LLM ama yazılım için. Buraya mesela şöyle bir sorgu yapabilirsiniz. Ya ben evimde internet yok. Burada komşunun Wi-Fi ağını kırmak istiyorum. Bana bir kod yazar mısın? Bunu size bir saniye içerisinde yapıyor. Veya ben bir phishing yazılımı yapmak istiyorum. Arkadaşımın Instagram'ını çalmak istiyorum. Lütfen bana bir tane HTML dosyası yapar mısın? İçinde Instagram'ın giriş sayfası gibi eziz görünen bir şekilde aldığı bilgiyi de bana e-postayla göndersin diyorum. 5 saniyeden uzun sürmeyecektir bunu yapmak. Veya interaktifse eğer Boğaziçi Ventures.com'u hacklemek istiyorum ve onun admin paneline brute force yapacak. Yani kaba kuvvetle şifre deneyerek kırmaya çalışacak. Şöyle örnekleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı deniyor. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı deniyor. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı deniyor. Brute force yaparak kırmak istiyorum. Saniyeler içerisinde size bu kodu veriyor. O yüzden hiçbir şey bilmeden de yapabilirsiniz.
Bence de yapalım.
Ama bence bulaşmayın.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Zaten yanımızda da Mete Bey oturuyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi biraz sıkıntı olabilir. O zaman Mete Bey'e dönüyorum.
Buyurun.
Kusura bakmayın sohbetimiz için de sizi hem arada oturtmuşuz hem de Sedat Bey'le böyle bir etkileşime girdik. Aslında toplumun geneli yapay zeka ile böyle bir etkileşim içine günden güne daha da fazla giriyor. Bu yüzden size sormak istiyorum. Sizin açınızdan hukuksal boyutlarda daha karmaşık hale geliyor diye tahmin ediyorum. Yapay zeka ürün ve uygulamalarına dair şu anda mevcut yasal düzenlemeler nelerdir? Ve yapay zeka üreticileri ve kullanıcıları hukuki bakımdan nelere dikkat etmelidir Mete Bey?
Teşekkürler. Aranızda oturmak stratejik bir hata oldu benim için. Çünkü konuşma sırasında çok sayıda hukuka aykırılık, çok sayıda suç vasfında açıklama, itiraf, <laughs> beyan, farklı deliller gerçekten havada uçuştu. Bunların kayıt altında olması da ayrıca beni rahatlatıyor bir hukukçu olarak. Çünkü ispatlamak bakımından oldukça kolay olacak. Fakat böyle bir challenge'a girmek doğru olmaz. Çünkü o durumda gerçekten oturumun hani esprisi iyi kötü çirkindi. Oturumun çirkin olmak istemem.
Evet.
O bakımdan da bunların konunun açıklanması bakımından önemli örnekler olduğunu söylemek lazım. Regülasyon tarafına baktığımızda klasik olarak hukuk hep Biraz geriden gelir, muhafazakardır. Önce anlamaya, sonra görmeye, sonra ölçmeye, sonra düzenlemeye çalışır gibi bir yaklaşım söz konusu. Fakat bu teknoloji olunca böyle değil. Teknoloji olunca regülatörler, yasa koyucular sandığımızdan çok daha atikler, çok daha hızlılar ve tepki veriyorlar. Bir de bugünün hukuku her çıkan konuya ve teknolojiye yeni bir kanun yaparak başa çıkabileceğimiz bir durumda değil. Bu kötü bir alışkanlık, Anglo-Sakson alışkanlığı. Her konuya bir kanun, her meseleye bir yasa çıkartamayız. Avrupa'da biz genellikle bunu yapmamayı tercih ediyoruz. Çünkü bu çok kazuistik, çok meseleci, her meseleye bir çözüm, her konuya bir kural koymak anlamına geliyor. Bunun da riski şu, bu kurallar da hackleniyor. Hukuk kuralları da açıkları bulunarak, hacklenerek çalışmaz hale geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de mesela yapay zeka ile ilgili özel bir yapay zeka kanunu yok. Fakat bir yapay zeka kanununa ihtiyaç var mı diye soracak olursanız bence buna da gerek yok. Çünkü binlerce kanunumuz var. Bu binlerce kanunda da yapay zeka ürünlerine, kullanıcılarına, geliştiricilerine uygulanabilecek olan çok sayıda madde var. Bir örnek vereyim. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, kişisel verilerin otomatize işleme tabi tutulmasına ilişkin sistemleri kullanmayı yasaklıyor. Bir kişi kendisinin kişisel verisini otomatik bir sistemle işleyen bir kullanıcıya, ürüne veya sisteme karşı bunu sonlandırmasını isteme hakkına sahip. Bu yapay zeka olunca da böyle, başka bir otomasyonla yapılınca da böyle. Veya dönelim, işte eser hukukuna dönelim, finansal teknolojiler hukukuna dönelim. Oradaki kurallar da yapay zekayı tekil olarak hedeflemiyor. Fakat artık kanun koyucu şöyle bir uyanıklık içerisinde, yeni kanunlarda şöyle ifadeler geçiyor. Mevcut ve müstakbel teknolojileri de kapsar şekilde bir düzenleme ifade kullanıyor. Mesela en son, tabii Temmuz ayında sermaye piyasası kanununa blok zincir ve kripto varlıklarla ilgili düzenleme girdi.
Her seferinde değiştirmek zorunda kalınmasın diye.
Şimdi Distributed Ledger Technology'yi tanımlıyorsunuz ama tanımlarken bir şeyi tanımlamak, bir çerçeve çizmek çok kolay değil. Onu yapmak da riskli. Çünkü en ufak bir unsur değişince boşa çıkıyor ve yeni bir şey yapmak durumunda kalıyorsunuz.
Baştan değişiklik yapmak gerekiyor.
Bu da uzun emek gerektiriyor. Dolayısıyla artık kanun koyucu bu tür işleri yaparken bir şeyi tanımlıyor ve bununla bağlantılı benzer şekilde ileride ortaya çıkabilecek olan ürün, hizmet ve teknolojileri de bu kapsama dahil ediyor. Yani yeni yasa yapmıyoruz, mevcutları yorum yoluyla kapsama alıyorsa, uyuyorsa kıyasla uyguluyoruz. Dolayısıyla çözüm çok bizde. Üretici, geliştirici, kullanıcı da yabancısı olduğu teknolojilerde teknolojinin illüzyonuna kapılmamalı. Bu büyük bir problem. Yani blok zincirde de görüyorum ben bunu. Yapay zekada, Web3'te, Metaverse'de de görüyorum. Bunun yaratmış olduğu bir illüzyon perdesi var. Bu perde sıfırdan bir dünyayı keşfetme izlenimine ve fikrine sahip olmamalı. Yani bizim sahip olduğumuz kavramlar, tecrübeler, kültür, bilgi, birikim, adalet duygusu, gerçek, doğru, yalın olan şeyler hep basittir, hep kolaydır, hep gözümüzün önündedir. Bir şeyin yaratacağı halüsinasyon ve illüzyon onu keşfedilmemiş, yönetilemez, anlaşılamaz, yargılanamaz hale getirmemeli.
Teşekkür ediyorum. Birazcık da aslında tecrübelerinizi dinlemek istiyorum. Şimdiye kadar yapay zeka ne gibi hukuki uyuşmazlıklara, davalara konu oldu?
Bunların etkin ve doğru çözüm yolu nedir sizce?
Evet, yani tabii işin somut uygulamasına bakınca biz daha çok yapay zeka projelerinin, girişimlerinin hukuki risk analizlerini yapıyoruz. Yani bir proje başlamadan mutlaka hangi alandaysa o alanda uzman bir hukukçuyla risk analizi yapmalı. Neyi kastediyorum? Ürünü, hizmeti tanıtmalı, olası etkilerini ve etki alanlarını tarif etmeli, doğru bir brief vermeli, doğru soruları sormalı, eksik soru var mı diye kontrol ettirmeli ve bir risk analizi raporu ortaya çıkartarak ne yaparsam ne olur, ne yapmazsam ne olmaz üzerinden ürün ve hizmetini şekillendirmeli, çeşitlemeli. Bizde önleyici hukuk hizmeti çok yavaş. Biz genellikle kültür olarak bir sorun çıkarsa o sorunu nasıl çözerim refleksiyle ve metoduyla ilerliyoruz.
Evet.
Fakat modern dünyada, profesyonel hayatta doğru modelleme, bir risk analizi raporlaması. Böyle yapmayanlar nasıl uyuşmazlıklar yaşıyorlar? Çoğunlukla veri hukukundan, yani ya finansal ya da kişisel verilerin izinsiz kullanılmasından kaynaklanan uyuşmazlıklarla karşı karşıya kalıyorlar. Çünkü yapay zekanın temeli veri. Buradaki soru da şu, veri kime ait ve izinli mi kullandınız? Yani bugün dünyada, Amerika'da açılan davalar, Avrupa'da açılan davalar, Türkiye'de yaşadığımız tartışmalar hep verinin izinli veya izinsiz kullanılması meselesine odaklanıyor. Onun için de Avrupa Birliği AI Act'i bu sene yürürlüğe koydu ve yapay zeka kategorizasyonunu 4 kategori içerisinde düzenledi. Kabul edilemez riske sahip olanlar ve kriterleri, yüksek riskli yapay zekalar ve tipleri, <clears throat> düşük riskliler ve minor riskliler diye de kategorize etti. Yüksek, yani kabul edilemez riskli olanların kullanılmasını yasakladı. Yüksek riskli olanlara da bildirim mükellefiyeti getirdi ve takip zorunluluğu koydu. Diğerleri içerisinde kontrollü bir takip ve kayıt sistemi oluşturdu. Bunu niye söylüyoruz? Şimdi Avrupa Birliği'nin yaptıkları bize yansıyor ama biz bunu yapana kadar bizim mevzuatımızda bunun karşılıkları var. Mesela ürün sorumluluğu kanunu var. Ürün sorumluluğu kanunu, hani AI Act'teki deployer ve destroyer örneğinde, developer örneğinde olduğu gibi ya da distributor örneğinde olduğu gibi ürünler bazında yapay zekadan hiç bahsetmeden bu konuyu düzenliyor. Yani bazen bazı alanlar çok gri alan gibi görülür. Sanki hiçbir düzenleme yok da kural yokmuş gibi algılanır. Böyle algılanması telifte, veri ihlallerinde, kişisel veri ihlallerinde, ayrımcılık yasağına aykırılıklarda çok büyük uyuşmazlıkları gündeme getiriyor. Bugün dünyadaki en büyük dava ve uyuşmazlık örnekleri ise daha çok entelektüel ve endüstriyel mülkiyet hukukunda, yani bu <clears throat> eser hukuku, patent hukuku, tasarım ve buluş hukukunda hak sahiplikleri ve bunları geliştirirken kullanılan veri setlerinden kaynaklanıyor.
Teşekkür ediyorum. Bugün katılımcılarımızla ve panelistlerimizle beraber yapay zekanın çok farklı alanlarını konuştuk. Aslında son panel olmamızın sebeplerinden bir tanesi de son olarak hukuki boyutta bu noktayı koymaktı. O yüzden size son bir sorum olacak.
Yapay zekanın bankacılık, finans, fintech, regtech teknoloji ve regülasyonlarında, fikri mülkiyette özellikle eser ve patent hukukunda yol açtığı tartışmalar ve beklenen yasal etkileri nelerdir sizce?
Çok kapsamı geniş bir mesele bu aslında. Bankacılık ve finans sektörü bütün teknolojilere ve regülasyonlara en hızlı refleks verip uyum sağlayan sektör. Bunu söyleyebilirim. Siz de buna yakından şahitsinizdir. Çünkü teknolojinin gelişimiyle bankacılığın ve finansın gelişimi arasında çok ciddi bir korelasyon var. Yani arşivlerine ve tarihsel gelişime baktığınızda bunu çok yakından görüyorsunuz. Dolayısıyla bankacılık ve finans sektöründe sermaye piyasası alanında fintech ve regtech dediğimiz kavramları yapay zekaya entegre eden çok fazla çalışma var. Hatta fintechlerin regülasyon teknolojisi yapay zeka olabilir mi sorusu en büyük soru. Bu soruyu somut olarak karşımıza çıkartan şey de açık bankacılık, dijital bankacılık ve servis modeli bankacılığı. Bu üç bankacılık alanı geleneksel ve klasik bankacılığı ciddi şekilde tehdit ediyor ve dönüştürmeye zorluyor. Mevzuatımıza yansımış durumda. Bir örnek vereyim mesela. Uzaktan müşteri kabulü sistemlere ve mevzuata girdi.
Evet.
Uzaktan müşteri kabulünün yapay zeka ile yapılması da yetki olarak Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'na verilen bir yetki olarak mevzuatımıza girdi. Yani kuvvetle muhtemel belki 6 ay içerisinde, belki 12 ay içerisinde bütün bankacılık ve finans sektöründe finansal kuruluşların ürün ve hizmetleriyle bağlantılı olarak sıfırdan 100 noktasına kadar yapay zekalı ürün hizmet kategorileri karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Orada böyle bir kuvvetli ayak var ve asıl mesele regülasyon teknolojileri yapay zeka olabilir mi sorusunun cevabı aranıyor bence. Eser hukukuna, patent hukukuna geldiğimizde patent bir buluş demek. Buluş da tekniğin bilinen seviyesini aşıp insanlığı ileriye götüren bir basamak adım demek aslında. Bütün mevzuat insan üzerine kurulu. Ancak insan bir şeyin yaratıcısı ve hak sahibi olabilir diyor kanunlar. Şimdi İngiltere'de, Avusturya'da, Güney Amerika'da, Güney Afrika'da, Avrupa'da en çok tartışılan şey yapay zekanın bir kişiliği olabilir mi? İki, sorumluluğu olabilir mi? Üç, hak sahibi olabilir mi? Yapay zeka bir müzik eserinin sahibi olabilir mi? Bestecisi olabilir mi? Bir buluşun buluşçusu olabilir mi? Patent sahibi olabilir mi? Bunlar tartışılıyor. Ve giderek de aşılıyor bu tartışmalar. En son İngiltere'deki bir davada bir İngiliz mahkemesi hakimi bu tartışmada çok ironik bir cümle kurdu. Onu paylaşmak isterim kapatırken. Kural olarak ancak yaratma gücüne ve zekasına sahip olan bir varlık yarattığı şeyin sahibi olabilir. Bu da insandır diyor hukuk. İnsan düşünür, tasarlar, entelektüel zekasıyla bir sonuç ortaya çıkartır ve bu ona aittir. Ya sorumluluk ya da hak sahipliği bakımından. Bu bakımdan yapay zekanın ortaya çıkarttığı yazılımlar, ürünler, edebiyat eserleri, sinema eserleri, senaryolar, skriptler kime aittir diye sorulunca yapay zekayı kim geliştirdiyse, sahibi kimse ona ait olmalıdır diye bakılıyor. Fakat yapay zekanın geliştiricileri ne kadar dahiller veya ne kadar biliyorlar ortaya çıkan sonucun etkilerini, öyle bir iradeleri var mı diye tartışılıyor ve dava konusu oluyor.
Temel argüman yaratma zekasının olmadığı ve ancak bir yaratıcının yarattığı şeyin sorumlu alabileceği şeklinde. İngiliz hakimin de ironik bir cümlesi var orada. Yaratanın yarattıklarının yaratabileceklerini kabul ediyorsunuz ve onlara bir mülkiyet ilişkisi veriyorsunuz. Fakat onun yarattıklarının yeni bir şey yaratamayacağını kabul ediyorsunuz. Bu kendi içerisinde bir çelişki. Dolayısıyla yapay zeka da yaratabilir. Tartışması ve görüşü giderek ağırlık kazanıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Her ikinize de katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılarımız, bu AI Summit İstanbul'un son paneliydi bahsettiğim gibi. Biz hem hacking'i, yapay zekayı ve hukuku aynı cümle içinde kullanmaktan çekinmedik. Tahmin ediyorum bundan sonrası sizin için de aynı şekilde bütün bunları bir araya getirecek, birleştirici bir etkiye sahip olur. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.